Eş.
Hele sen onu bırak. Sen şimdi ben, ben bir şeyler yaparım.
Hele dur hele.
Sen dur.
Hele bir dakika. Hele dur buna aynasına.
Şimdi buna Mustafa bunu dinle.
Dinle Mustafa.
Miço.
Mustafa namaz kıldın mı ikindi namazı?
La la oğlum bir dakika dur dinle.
Şimdi Urfalı
İkindi namazı.
Kıldım abi camide.
Urfalı Mehmet dayı
Yok bu gitmez bir çok işte.
oğlum dur dur.
Ha, kalmamış eşek olmuş ya.
Miço. Urfalı Mehmet dayı çoluk çocukları oluyor, yaşı altmışa geliyor. Diyor arvadı artık bundan sonra ya bu işi rahat yapak yani.
Hı.
Yani çocuk olur mu olmaz mı? Bir duyduğuma göre bir demir takıylarmış. Bir de aşağı dayı da diyor ki yo Mehmet sen nasıl bilirsen öyle yapak. Neyse gidiyorlar bir kadın doğum doktoruna. Doktora diyor, ey doktor bey biz çocuk mocuk işimiz bitmiş. Abi arvada bir o demirden takılıymış. Demiş spiral mı?
Bağla bağla bak.
He spiral. Demiş he he ondan. E demiş yani bir sorun var. Yerlisi var bunun. Alman markası var. Amerikan markası var. Japonu var. Hangi markadan takalım? Muhammed Usta düşünmüş ki. Demiş farz et ki anayın avıdır. <laughs> Hangisi iyiyse onu tak.
Vay şerefsiz ya.